Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serra Göstereceğim. Bugün sizlerle beraber hmm, aktivite kitabını yapacağım. Bugün bebekli yaptım. Hep uykucu yapıyordum. O zaman hemencik başlayalım. Bugün neden dün arda arda yaptım? Çünkü annem diyordu ki kızım e, şey, e, arda arda yap çünkü e, boşuna her gün defterimiz ziyan olmasın diye. O zaman hemen başlayalım. Burada bir koltuğumuz var. Burada koltuğumuz var. Burada televizyonu açıp kapayabiliyor. Bulanık görünüyor. Bakın burasını bilerek beyaz bıraktım. Çünkü normal televizyonların beyaz e, oluyor. Halımız var. Şifonierimiz üstünde vazoda çiçekler. Şimdi burada yatağı var. Bu çıkamıyor arkadaşlar. Neden söyleyeyim mi? Ee, yapamadım. Onu bende o malzeme yoktu. Bakın güneş var, bulut var, çimen var. Burada yatağı var. Bekleyin. Ha, tamam. Burada halısı var. Bunu yerden Polat'tan baktım. Yatağı böyle. Hmm. Erkeniz olmuş. Kalkayım ve hemen gideyim. Üstümü değişeyim. Arkadaşlar bir dakika beni bekler, bekler misiniz? Arkadaşlar bunun elbisesi yok. Yani yok. Tam o zamana kadar gecelikle idare et. Çünkü bir tane elbisesi vardı pembe. O da daha yeni video çekerken yırtıldı. Onun için çıplak kaldı bebeğimiz. Bari geceliğini giysin. Burada ay ya da hilal. Burada da yıldız var belli etmek için. Bir dakika ben bunu çıkaracağım ya. İşte bir telefon tutuyorum ya. Arkadaşlar yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Ay yere bir, bir şey düşmüş. Evet, bebeğimin yırtıldığı şey ee, elbisesi. Şuraya koyayım. Çöpe giderken alırım. Hmm, nasıl oldu? Ayakları neden bükülüyor? Neyse boşver. Burada top havuzu var. Şimdi top havuzuna girecek. Çok mutluyum <laughs> diyebilir.
Evet arkadaşlar, burada bir lambamız var. Açıp kapanabilen. Burada da masamız var. Bunu da Yaren Polat'tan gördüm. Bekle. Şunu oturtayım. Evet, yemeği bekliyor. Oturmuş yemeği bekliyor. Arkadaşlar mutfak yapamadım. Mutfak yapacaktım ama yapamadım. Neyse, başka bir videomda yaparım. Unuttum şimdi. Özür dilerim. Ee, bebeğimiz çıkıyor. Yemeğimizi yedi şakacıktan. Bekleyin. Şunu da giydirmek çok zor. Hı. Burada en bu arada gerisi olur ya sonra. Burada en sevdiğim bölüm var. Bir dakika, masaya bakabilir miyim? Tamam. En sevdiğim bölüm kısım var yani. Şimdi bebeğimiz gelecek. Şam, köpük, köpük şampuanını koyacak küvete ama bununla yıkanmıyor. Farklı bir şampuanı var. Sonra kaşıtıyor kaşıtıyor. Aa, köpük olmuş. Sonra diyor ki ah, ben elbisemi çıkarıp gireceğim. Çıkarıp geliyorum. Çıkardım, görüyorsunuz arkadaşlar. Geceliğini şuraya koyalım. Ve e, geceliğini e, koyalım odasına. Bekleyin, bunu koyacağım. Hep koyacağım. Çünkü hep böyle olacak. Çünkü kamerayı ben tutuyorum. Koydum. Bornozumuz da burada. Burada bornoz. Bornozu söylemiş miydim bilmiyorum ama bornoz. Top havuzunu geçtik. Top havuzunu geçmedik sanki. Birazcık daha önce diye oynatabilirsiniz. Uhu, bakın benim. Uhu, çok güzel. Kapık yap. Sonra çıkıyor, terliklerimi giyip oyunumuz da bitiyor. Şimdi geceliğimi giyip yatsın çünkü artık onunla oynamayacağım. Şaka yaptım, tabii ki oynayacağım yaptığım şeyler. Şimdi bunu giydirip yatıyor, yatırıyorum. Giydirdim.
E, halım çok güzel. Burada oyunumuz bitti. Dolabın bir kapağı çıkıyor. Burada oyunumuz bitmiş oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada abone olduğunuzda yanında bir zil tuşu var. Ona basınca e, tümüne basınca orada bir e, oradan bildirimleri açmış oluyorsunuz. Bildirimleri açmış olduğunuzda da ben anında bir video yüklediğimde size e, haber geliyor. E, YouTube'dan. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Evde kalın.